Transfer döneminin en hareketli takımlarından biri olması beklenen Gençlerbirliği de, çalışmalarını hızlandırdı. Özellikle Volkan Demirel'in takımın başına geçmesiyle ivme kazanmak isteyen başkent ekibi kadrosuna katmak istediği isimleri tek tek belirledi. Fenerbahçe beklemede, Volkan Demirel'in transferde ilk hedefleri yıllarca formasını giydiği Fenerbahçe'den Emre Mor ve Cenk Tosun olmuştu. Genç teknik adam, hem oyuncularla hem de kulüple konuşmalara başlanırken, Tedesco'nun da kararı için bir yandan beklenmeye başlandı. Gözünü Galatasaray'a dikti. Volkan Demirel bu kez de transferde hız kesmeyerek gözünü Galatasaray'a dikmiş durumda. Forma şansı bulamayan isimleri kadrosuna katarak ligin ikinci yarısına iddialı bir kadro kurmak isteyen genç çalıştırıcı girişimlere başladı. Yusuf Demir'e talip oldu. Galatasaray'da gözden çıkarılan isimlerden Yusuf Demir'e teknik direktörlüğünü Volkan Demirel'in yaptığı Gençlerbirliği talip oldu. Taraflar görüşürken, başkent ekibinin henüz genç oyuncuyla mutabakata varmadığı bildirildi. Berkan Kutlu için de onay çıktı. Volkan Hoca'nın Galatasaray'dan ayrıca Berkan Kutlu'yu da istediği öğrenildi. Sarı Kırmızılılar her iki oyuncuya da transfer izni verdi.